Bir, iki, üç. Hı?
Anlaşılan seni manşetlerden uzak tutamıyoruz Skarra.
Gelecek hafta süper golcüler yenilmezler takımına karşı. Her zaman aynı şey. Kim daha fazla gol atacak? Shakes mi, Skarra mı? Skarra mı, Shakes mi? Ha.
Skarra, öfkenin yenilmezler takımına hiçbir faydası yok.
Fakat her zaman onunla karşılaştırılmak beni delirtiyor. Süper golcülerle karşılaştığımızda tüm Süper Lig'e kimin en iyi olduğunu son kez göstereceğim.
Pekala, bunu başarmak üç basit adım uzakta. Birinci adım, rakiplerinin ne planladığını öğren. İkinci adım, ya o planı boz ya da kendini uygula.
Üçüncü adım?
Ve üçüncü adım, işi batırma.
Anladım. Peki süper golcüler ne planlıyor, nasıl öğreneceğiz?
Daha çok okuyarak.
Cambaz Kaplan bir uzaylı.
O değil.
Ee, süper golcülerin koçu Yenilmezler maçı öncesi spor enstitüsünden ayrılırken görüldü.
<laughs>
Hı?
Doğru idmana ve ne yapıyorsan ikiye katla.
Aa, Bir,
Ne yapıyorsun?
<laughs> Birinci adım.
iki, Üç.
Muhteşem Skarra.
Yenilmezler takımına karşı yaptığımız her karşılaşma efsane oldu ve şimdiki de farklı olmayacak.
Peki koç, ama yenilmezlerin bizim için ne hazırladığını nereden bileceğiz?
Bazen Shakes, en iyi hazırlık her şeye hazır olmaktır.
Yani şimdi spor enstitüsünde çalıştığımızla ilgili dedikodular doğru mu?
Ve Cambaz Kaplan'ın uzaylı olduğu?
Uçan dairemi futbol sahanıza park edebilir miyim?
<laughs> Evet Klaus. Profesör maç sayar üzerindeki çalışmasını neredeyse tamamladı. Sizi rakibinizle karşılaştıran ve fiziksel olarak onunla aynı seviyeye gelmenize yardımcı olacak bir idman programı.
Uhu, tamam. Bakalım burada...
Birinci adım. Rakiplerinin ne planladığını öğren.
Muhteşem. Dahice. Bu makine süper golcülerin rakiplerini doğru şekilde analiz ederek her oyuncu için mükemmel idman programları hesaplayabilecek.
Birinci adım tamamdır. <laughs>
Süper golcülerin Süper Lig'in zirvesine tırmanmasına bu makinenin kesinlikle yardımı olacak.
İkinci adım. Ya planlarını boz ya da kendin uygula. <laughs> Teşekkür ederim. İkisi de bende.
Maç sayar, kapan. Koç? Mükemmel çalışıyor koç. Bunun süper golcülere aradığınız avantajı sağlayacağına eminim.
Mükemmel.
Ha?
Profesör.
Aman tanrım. Koç, sanırım size çok kötü haberlerim var. Makine bozuldu.
Ha?
Ne?
Ah, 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 ah. Bilmelisin ki Bruce Lee'nin kendisinden Jeet Kune Do öğrendim ben.
Gerçekten mi?
Yani halasının, kocasının, kuzeninin, dayısının şeyi...
Ah, keşke Harry Houdini'nin halasının, kocasının, kuzeninin babasından bir şeyler öğrenseydin. Peki, ne bekliyorsun?
Reddediyorum. Maç sayar açıl.
Maç Sayar'a hoş geldiniz. Maç Sayar Süper Lig'deki herhangi bir oyuncu için mükemmel idman programını hesaplar. Lütfen rakip takımı seçin. Süper golcüleri seçtiniz. Lütfen rakip oyuncuyu seçin. North Shaw. Kabul etmek için evet'e basın.
North Shaw, başka istiyorum.
Shakes.
Hayır, daha güçlüsü.
El Matador.
Daha hızlı.
Havalıcı.
Daha iri.
Cambaz Kaplan.
Daha agresif.
Koca Bo.
Daha. Aa!
Birleşik oyuncu seçimi başlatıldı.
Ha, işte aradığım buydu.
Sanırım oyuncuları birleştirmesen iyi edersin. A I K N riski. Aşırı idman kaynaklı narkolepsi riski çok fazla. Kendini...
Devam etmek istediğinize emin misiniz?
Evet.
Devam etmek istediğinize gerçekten emin misiniz?
Evet.
Gerçekten emin misiniz?
Aa, evet, eminim. Ah, <laughs> görünüşe göre eğitimimi oluşturdum.
Çok ileri gidiyorsun Skarra. Çok ileri gidiyorsun.
Günaydın. Umarım dün gece rahat uyumuşsunuzdur. Çünkü bugün sıkı bir idmanınız var.
Koç dostum, benim süper boğumlu sörf tahtam nerede?
Ve şapşal robotlar.
Aa, evet. Bugün bize oldukça hoş ve kolay bir idman hazırladın değil mi koç?
Bu rüya çok gerçekçi. Ah, yatak odamda ne arıyorsunuz siz? Ha?
doksan artı idmanına hoş geldiniz.
Koç, sence de gizli idman tesisinde hareketli hedeflerle idman yapıyor olmam gerekmez mi?
Shakes, zaten şu an on kuruşu doksan metreden vurabilirsin. Fakat sadece doksan dakikada şansı lehinize çevirebilir misin?
Hmm.
Koşmaya başlayın. Maçın her dakikasına karşılık doksan tur.
Ha? Bu rüya değil, kabus.
Makine bunun için tasarlanmadı. Çok tehlikeli. Sana anlatmaya çalışıyorum. Aşırı idman kaynaklı narkolepsi
Bu hangi lisan bilmiyorum ama canımı sıkmaya başladı.
Bekle, kendi iyiliğin için dinle beni lütfen. Bak yani...
Ne?
Bak, bak çok te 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 tehlikeli oğlum.
<laughs> Tehlike bu mu? Gerçekten mi? <laughs> Aa, otuz dakikalığına durdurulmaz olacağım. <laughs>
doksan artı idmanında üç madde var. Bunlara ayrılmaz üçlü diyorum. İlki beceri. Ya onu koruyun ya da oyun dışısınız.
Keşke üçünden biri sörf yapmak olsaydı. Elendim.
İkincisi dayanıklılık. Hızlarına ayak uyduramazsanız yenilmezler sizi geride bırakır.
Bunlara sağlık topları deniyor değil mi? Ha?
Evet adamım.
Ha. Ama beni daha sağlıklı hissettirmiyorlar. Ah! İşte bak, gördün mü?
Programımı bitirmeme sadece iki gün kaldı.
Üçüncüsü ise zeka. Rakibinizi gözlemleyerek ve hareketlerini tahmin ederek zihinsel olarak öne geçin. Bu tamamen rakibin oyun planını ona karşı kullanmanın bir yolunu doksan dakika içinde bulmakla ilgili.
Seni anlıyorum koca adam. Ben bittim gerçekten. Oh. Görünüşe göre bugünlük zamanımız doldu.
Ha, bu çocukları ben çağırdım. Sizinle oynamak için geldim.
Ha?
Unutmayın, bu doksan artı.
Golcüler yuvasında büyük maç günü. Süper Golcüler Yenilmezler takımına karşı.
Taraftarlar efsane bir mücadele bekliyor. Sadece takımların değil, iki genç forvet de uzun süredir ezeli rakipler.
Tüm yapmamız gereken bu.
Muhteşem.
<laughs> Son otuz dakika hakimiyet bizim.
Plana sadık kal yeter.
Tabii ki.
Skarra! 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 Shakes! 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 Shakes!
Shakes ve Skarra'nın uzun süredir devam eden rekabetiyle ilgili tüm bilgilendirmenin ardından bugün biraz çekişmeyle başlaması oldukça normal.
Herkesin aklında aynı soru. Skarra nerede?
Yıldız oyuncusu olmadan yenilmezler takımı nasıl galip gelebilir?
Sanırım bu Shakes için gol krallığında öne geçmek için bir şans.
Skarra yok mu? Adamın bu çok kolay olacak.
Bugün yenilmezler takımıyla çekişmeli bir maç olmayacak gibi.
Skarra gerçekten kadro dışı olabilir mi? Bu parkta yürümek gibi.
Süper golcüler bugün sahanın her yerinde kontrol sahibi. Shakes kaleciyle karşı karşıya.
Aa! Onu geçti. Gol!
Ne yazık ki yenilmezler takımı bugün fazla etki gösteremiyor gibi. İlk yarı bitmek üzereyken süper golcüler üç sıfır için bir daha atakta.
<laughs> Evet. Hı.
Maç sayar açıl.
Maç sayara hoş geldiniz.
Çok üzgünüm. Biliyorum canın yanıyor tatlım. Test sekansını başlat hemen.
Test sekansı başlatıldı. Test, te, te, test sekan, sekans. Te, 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 sek, se, se, sekansı.
Geri döneceğim sevgilim.
Te, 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 se, se, sekansı. Te.
Belki de dönmem.
Önce Skarra'nın oynamamasını şans olarak gördüm. Ama sonra gol attığımızda umursamadıklarını fark ettim. Size söylüyorum, bir bit yeniği var bu işte.
Aynı fikirdeyim Shakes. İlk yarı onu sahaya sürmediler. Asıl soru, onu neden bu kadar kenarda tutuyorlar?
Yakında göreceğiz. Bir, iki, üç.
Süper Golcüler!
Süper Golcüler!
Olamaz! Onun derdi ne? Hey, bayım iyi misin? Sorun nedir? Hey, bana bak.
Ne değil kim? Aa, gel bak.
Oo!
Ha?
Wow, ko- kocaman olmuş. Nasıl durduracağız?
Oo, Skarra adeta bir süper kahraman gibi görünüyor.
Dikkat süper golcüler.
Mükemmel. <laughs>
Onca idman bunun içindi değil mi? Her durum. İşte bu her durum.
Skarra zamanı mükemmel ayarlamış.
Ne için mükemmel?
Aşırı idman kaynaklı narkolepsiyle baş edebilmek için.
A I K N mi?
Biliyor musun?
Hayır, bende kısaltma oluşturma takıntısı var da biraz.
Skarra'nın eğitim programı onu maç boyunca durdurulamaz yapacak.
Bu çok eğlenceli olacak.
Eğer ben engel olmazsam. No.
<laughs> Olamazsın.
Yanlış mı görüyorum?
Blok karşısında. Ohohoho. Ne? Penaltı değil mi?
Gol! Yenilmezler takımı sahaya geri döndü.
Skarra adeta tek kişilik ordu gibi. Çok etkileyici.
Biliyorsun dostum, bu da nedir? altmış beşinci dakikadan sonra canlandılar mı yani?
Koç ne demişti? Rakibinizi gözlemleyerek ve hareketlerini tahmin ederek zihinsel olarak öne geçin.
Gördünüz mü? Skarra'nın ve Yenilmezler takımının ikinci golü. Acaba beraberlik gelecek mi?
<laughs> on beş dakika daha var. Bir gol daha atabilirim. Hatta iki. <laughs>
Ah! Skarra neden şimdi oyuna girdi ve o saatin geri sayımı ne için? Oh! Oh!
Biri otomatiğe bunun rugby olmadığını söylesin.
Oo. Üzgünüm.
Ah, ah.
Hadi ayağa kalk. Kalk!
Acelem var galiba Skarra.
Shakes adamım, iyi misin?
Skarra sadece otuz dakikalığına süper Skarra dostum.
Ha? Emin misin?
Evet, bilekliğinde geri sayan bir saat var.
Dur tahmin edeyim. Sen de maç uzasın diye oyalanıyorsun he? Ama haklıysan onu sonuna kadar destekleyecekler.
Eğer ben engel olmazsam, belki onun gücünü zayıflığa çevirmek için bir dakika yeter.
Bu inanılmaz bir gösteri.
Teke tek Mac. Sence atabilir mi?
Evet, atabilir. Gol! Skarra durumu eşitliyor.
Aa, evet, yaptım. <laughs> Size <laughs> söylemiştim. <laughs> Peki.
Gözün neden saatte süperstar? Maçtan sonra randevun mu var yoksa?
Topu yine ateşledi.
Direkten döndü. Hatta direği yamulttu. Bu inanılmaz.
Üç dakika uzatma oynanacak.
Yoruldun mu?
Hayır, asla.
O zaman neden çıkıyorsun?
Ben... Ah,
Hadi süperstar, üç dakika daha dayanamaz mısın?
hayır, durun. Zafer benim.
Skarra! Skarra! Hayır, olamaz, olamaz!
<laughs> Yanılmış olamam. Yanılmış olabilir miyim? Yanılmışım.
Skarra'yı hiç böyle oynarken görmedim Mac. Golcüler yuvasının hakimi adeta.
Öyle görünüyor ki skoru belirleyecek golü atacak.
Yanılmadığımı biliyorum. Biliyordum.
Sadece yirmi yedi saniye yanılmışım ama neden? Peki neden? Anlamıyorum.
Skarra ortalıktan kayboldu. Kahramandan bir hiçe.
Saniyeler içinde yenilmezlerin kalecisi kaleden çok açıldı.
Ya şimdi ya hiç.
Gole gidiyor.
Gol! Shakes maçın bitimine saniyeler kala galibiyet golünü attı.
Shakes, süper golcüler galibiyeti bugün nasıl elde etti?
Sanırım otuzun ötesine geçemedi.
Evet.
Ah! Üçüncü adım. Üçüncü adımı hep unutuyor. İşi batırma.
İyi maçtı adamım. Kafanı kullandın.
Evet, sanırım ayağım kadar önemli. Ne dersin?
<laughs> İyi geceler. Evet, tatlı rüyalar.
Ama anne, reçelli sandviç istiyordum.